Müjdeler olsun Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olana. Yazıklar olsun, yazıklar olmuştur onun silkinden, zincirinden kopup gidenlere. Yazıklar olsun deyip beddua etmeyeceğim. Kendilerine yazıklar etmişlerdir. Yazıklar etmişlerdir. Ona kem laf edenlere acıyorum. Onun aleyhinde söz edenlere acıyorum. Onu tanımamazlıktan gelenlere acıyorum. Onu sertaçı iptihaç, sertaçı iptihaçlar üzerinde sorguç görmeyenlere acıyorum. Acıyorum ona itale-i lisanda bulunanları. Acıyorum Hazreti Muhammed'i bizim gibi bir insan görenleri. Acıyorum onun nuruna hayat boyu gözleri kapalı yaşayanları. Acıyorum. Acıyorum onun arkasındakilerine mürteci diyenleri. Acıyorum onu tanıyanlara irticaya gitti diyenleri. Acıyor, telehhüf ediyor ve insanlık adına üzülüyor ve utanıyorum. Mümine mürteci diyenden, müminin davranışlarını irtica görenlerden insanlık adına utanıyorum. Allah'ım utanıyorum. Ya Resulallah utanıyorum. İnsanlığın bu kadar sukut edeceğinden utanıyorum. İnsanlığın bu kadar hayasızlaşacağından utanıyorum. İnsanlığın iftihar tablosuna karşı salya atmadan utanıyorum.